Talisca'nın kolu hep doğal olmayan konumda Mustafa. Yani elini kaldırmış bu şekilde neredeyse omuz hizasında. Gerek teması El Nesri oluşturuyor. El Nesri'nin de kaleciye bir teması var. Yani burada zaten orada bir destek eli var. Paulista orada oynadığında zaten o eline gelse de penaltı olmayacaktı.
Hocam Kural'ın yeni bölümünde sizlerleyiz. Bu hafta Ömer yok, ben varım. Pozisyonları konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Hemen geçiyorum ben maçın pozisyonlarına. Fenerbahçe evinde Beşiktaş'ı konuk etti ve maçta birçok pozisyon olacak konuşacağımız. 8. dakikayla başlayacağız. Masuaku'nun müdahalesinde Fenerbahçe penaltı bekliyor.
Şimdi burada Mustafa sol taraftan yapılan bir orta var. Oğuz Aydın galiba yanlış görmüyorsam. Soldan yaptığı orta. Masuaku'nun elle oynadığından dolayı bir Fenerbahçe'nin bir penaltı beklentisi oldu ama daha sonra kale arkasından da farklı açılardan da geldi görüntüye. Masuaku'nun omzuyla oynamış olduğu top, hakem Yasin Kol'un vermiş olduğu devam kararı doğru.
10. dakikaya gideceğiz. İsmail Yüksek ve Hadziahmetovic mücadelesi ki bu iki oyuncu çok fazla mücadele etti ilk yarıda özellikle. Beşiktaş faul bekliyor.
Şimdi Yasin'in ilk yarıda notumuzu aldık. Bir İsmail Yüksek'in Hadziahmetovic'e yaptığı müdahale var. Bir de tam tersi yine iki oyuncunun bu sefer Hadziahmetovic'in İsmail'e yaptığı var. Yani bunları es geçti Yasin, değerlendiremedi. Bu ilk pozisyonumuzda pozisyonu oynattı, faul dahi vermedi Yasin. Tekrarlarını gördüğümüzde İsmail Yüksek'in topun üzerinden Hadziahmetovic'in sağ ayağının üstüne bir kontrolsüz basması var. Oyun devam etti. Oyun durduktan sonra da herhangi bir kart göstermedi. Burada kontrolsüz hareketten net bir sarı kart görmesi gerekiyordu İsmail Yüksek'in.
26. dakikaya gideceğiz. Sizin de bahsettiğiniz gibi yine iki oyuncu mücadele esnasında bu sefer Fenerbahçeliler kart bekliyor.
Ya dediğim gibi Yasin bu iki oyuncunun birbiriyle olan mücadelesinde ve müdahalelerini çözemedi. İlkinde İsmail Yüksek yapmıştı. İkincisinde de bu sefer tekrar izliyoruz. Evet, burada da aynı, neredeyse aynı hareketler. Yine ayağa yapılan bir basma, kontrolsüz bir basma var. Bu sefer Hadziahmetovic'ten İsmail Yüksek'e. Bu da bir net sarı kart. Bunu da Yasin Kol vermedi ama burada sanırım sadece faul verdi Mustafa. Sarı kart eksik kaldı.
33. dakika Talisca'nın elle oynaması ve penaltı maçın önemli anlarından bir tanesi hocam.
Yanlış hatırlamıyorsak burada önce uyarmıştı değil mi Mustafa? Korner köşe vuruşu kullanılmadan önce bir uyarı yaptı.
Evet.
Çünkü çok fazla bir şey oluyordu. Tutmalar, çekmeler vardı. Daha sonra bu kornerin kullanılmasından sonra şimdi top geliyor, ceza sahasına ortalanıyor. Talisca'nın orada Mustafa Hekimoğlu'yla bir mücadelesi var sanırım. Bir ikili mücadele ama orada köşe vuruşu kullanılırken bile neredeyse topa vurulmadan önce ve vurulduktan sonra da Talisca'nın kolu hep doğal olmayan konumda Mustafa. Yani elini kaldırmış bu şekilde neredeyse omuz hizasında ve elini de hiçbir şekilde kaçırmadı. Top da geldi, evet, Talisca'nın o eline Geldi, değdi ve yani doğal olmayan bir şekilde olan eline geldiği için de Yasin Kol direkt VAR'a ihtiyaç duymadan bir penaltı kararı verdi. Son derece doğru bir karar bu. Yasin Kol'un vermiş olduğu penaltı kararı.
Hocam bu konuda konuşacağımız bir mesele daha var. O da lazer konusu. Biz sizinle konuşmuştuk.
Evet, evet.
Gedson Fernandes penaltıyı kaçırdı ama penaltıda atış esnasında gözüne yüzüne lazer tutuldu. Bu noktada UEFA ne diyor? Oyuncu penaltıyı atmayabilir mi? Hakem ne yapması gerekiyor?
Şimdi evet Mustafa, güzel bir konuya temas ettin.
Bunlarla ilgili de bizi bilgilendirebilir misiniz?
Hatırlattığın iyi oldu. UEFA'da bunun örnekleri var. Daha önceki turnuvalarda, UEFA maçlarında ve şampiyonalarda bir örnek vardı. Tam müsabakasını hatırlamıyorum ama tam böyle penaltıyı kullanacağı esnada kale arkasından tutulan lazerler vardı ve oyuncu rahatsız olmuştu. Hakeme söylemişti.
İngiltere Danimarka maçı.
Olabilir, evet, o da olabilir. Hakeme söylemişti ve hakem de sonrasında penaltıyı attırmadı, durdurdu ve gerekli anonsları mı yapmıştı ya da UEFA delegesinden mi, temsilcisi, delege var oralarda.
Schmeichel'a.
Delegeden yardım istemişti ve anons yapılmıştı. Şimdi burada da şöyle, lazer tutuldu ama sonrasında herhalde ortam sağlandığı için, sağlıklı ortam, Gedson penaltıyı kullandı. Ama Gedson burada rahatsız olsaydı ve bunu hakeme iletmiş olsaydı hakemin bu penaltıyı attırmaması gerekiyordu ve kenara gelerek Mustafa, kenarda Türkiye Futbol Federasyonu'nun temsilcileri var. Gözlemci değil, yanlışlık olmasın. Karıştırılıyor çünkü temsilciyle gözlemci. Gözlemci hakemi değerlendirir. Burada temsilciler sahada bulunan temsilciye giderdi ve bu olayı anlatırdı hakem. Gerekli önlemlerin alınmasından sonra sağlıklı bir ortam oluştuktan sonra penaltıyı attırırdı. Bu şekilde bir uygulama yapabilirdi ama burada sanırım kısa sürdü. Evet, bir lazer tutuldu. Daha sonrasında herhalde Gedson o lazer olayı bittikten sonra Gedson'a penaltıyı attırdı. Aynı şey Sivas-Beşiktaş maçında da olmuştu Mustafa. Kartopu atılıyordu.
Evet.
Ama orada hakem ısrarcı olmuştu. Onun da nedenini anlamadık. Niye? Yani kullan kullan demişti hakem.
Ya bu noktada oyuncudan yana olmak daha doğru olan galiba.
Yani sağlıklı bir ortamı sağlayana kadar bence o penaltının atılmaması lazım Mustafa.
Mutlaka. Peki hocam 37. dakika bu kez Fenerbahçe penaltı bekliyor.
Evet.
En-Nesyri Mert Günok'un müdahalesinin ardından yerde kalıyor ama Mert Günok topa önce dokunduğu için hakem oyunu devam ettiriyor.
Evet, tam da senin dediğin gibi düşündü bence de Yasin Kol. Şimdi gecenin iki pozisyonu var. Birincisi Yasin Kol'un verdiği penaltı doğru bir karar. Doğal olmayan biçimde kol havaya kalkmıştı, omuz hizasındaydı. Orada verdiği penaltı kararı doğruydu. Burada da şimdi uzun atılan bir top var ceza sahasına doğru. Mert Günok geliyor. Kayarak geliyor, hız alıyor ve kayıyor, geliyor Mustafa. İlk topa müdahaleyi yapan Mert Günok. Sonrasında En-Nesyri'nin sol ayağını Mert'e doğru bir uzatışı var. Evet, sol tarafa doğru uzatıyor. Yani ben pozisyonu kale arkasından da izledim, diğer kaleden de izledim. Mert topla oynadıktan sonra En-Nesyri'nin bir ayağını sola doğru açması var. Gerek teması En-Nesyri oluşturuyor. En-Nesyri'nin de kaleciye bir teması var. Sonrasında Mert Günok'un havadaki değil ama altta, aşağıda kırık bir ayağı var. Mesela ayağı orada kırıyor Mert. Küçültüyor yani, kendini olabildiği kadar sakınıyor Mustafa. Bence burada Yasin'in gerek ilk değerlendirmesi, topla ilk oynayan Mert Günok olması, o doğru bir karar. Daha sonrasında da Mert Günok'un altta kalan ayağını kırması ve küçültmesiyle De herhangi bir ihlal olmadığını düşündü Yasin. Ben burada Yasin'e katılıyorum. Penaltı değil, Yasin'in vermiş olduğu devam kararı doğru.
38. dakika Mert'in Gedson Fernandes'e müdahalesi. Beşiktaşlılar kart istiyor.
Şimdi Yasin'in birinci devrede yaptığı en önemli hatalar, eksiklikler sarı kartlarla alakalı. Verdiği bir faul vardı açıkçası Mert Müldür Rashica mücadelesinde ilk devre. Vermediği kartlara değindik az önce, iki tanesine İsmail Hadziahmetovic. Bu da üçüncüsü oldu Mustafa. Yani Mert Müldür burada topla oynamıyor. Kontrolsüz bir şekilde Gedson'un arkadan ayağına, sağ ayağına yaptığı bir darbe var. Yani çok riskli bir müdahale çünkü alttan da bir süpürmesi var. Kontrolsüz hareket sarı kart için yeterliydi ama burada Yasin sarı kart göstermedi. Bir sarı kart hatası oldu.
47. dakika Mustafa Hekimoğlu Çağlar hava topu mücadelesi. Mustafa'ya sarı kart çıkıyor.
Şimdi bir hava topu mücadelesi, bu açımız iyi. Tam Yasin'in olduğu yerden gösteriyor. Şimdi bazı pozisyonlarda hakemlerimiz artık yanılıyorlar. Çünkü her eli her çıkardığımızda kafa hizasına, baş hizasına, bu boyunun tarafına koyduğunda hakemler, Çağlar'ın hareketine de bakıyorum. Hakemler zannediyor ki el yüze geldi ya da boyna geldi, çeneye geldi, suratına geldi diye düşünüyorlar. Ama buradaki bence harekette Mustafa Hekimoğlu elini sadece boynunun yanına, şuraya, şu omzun üstüne koyuyor bence Mustafa. Yani bence burada faul verse Yasin'i anlarım ama buradaki sarı kart uygulamasına katılmıyorum Yasin'in.
81. dakikaya gideceğiz. Mert'in Paulista'ya müdahalesi. Kart çıkmıyor.
Kart çıkmıyor. Yine kart çıkmıyor. İşte ikinci devrede de Yasin'in yaptığı yine bir sarı kart hatalarından bir tanesi. Mert Müldür topla oynamaya çalışıyor ama Paulista burada öncelik yapıyor. Topa vuruyor, topu uzaklaştırıyor. Sonrasında Mert Müldür'ün Paulista'nın ayağına doğru devam ettirirsek, evet, kontrolsüz bir şekilde darbesi var. Çok net bir darbe var. Hız alarak geri geliyor. Bence net bir sarı kart olması gerekiyordu. Yine Yasin'in atladığı sarı kartlardan bir tanesi.
82. dakika Fenerbahçelilerin penaltı beklediği bir pozisyon. Hadziahmetovic'in müdahalesi sonrasında Fenerbahçeliler penaltı düdüğünü çalmasını istiyor Yasin Kol.
İstiyorlar ama burada önce 3 numara orta yapılıyor Fenerbahçe tarafından. Sağ taraftan gelişen bir atak. Ceza sahasına yapılan bir orta. Paulista'dan seken top. Hadziahmetovic galiba, yanlış görmüyorsam net bir şekilde göğsünden sekiyor Mustafa.
Evet.
Yani burada zaten orada bir destek eli var. Görecek olursak biraz geriye sardığımızda Paulista orada oynadığında zaten o eline gelse de penaltı olmayacaktı. Çünkü çok yakın, beklenmeyen bir top. El, yani destek eli doğal konumda. Burada göğsünden sekiyor top. Herhangi bir ihlal yok. Devam kararı doğru.
90 artı 7'ye gideceğiz. 90 artı 7. dakikada Skriniar'ın Uduokhai'ye yaptığı bir müdahale var hocam. Kart çıkmıyor.
Artık maç bitti derken Yasin burada sadece faul verdi. Mustafa, onu söyleyelim. Tamam, verdiğin faul kararı doğru Yasin ama Skriniar burada sarı kartla oynuyor. Sarı kartı var Skriniar'ın. Yine burada Uduokhai topu uzaklaştırıyor. Kontrolsüz bir şekilde topla oynama niyeti yok. Topla oynama çabası yok. Gayreti yok. Şansı yok. Uduokhai'nin ayağına yapılmış bir darbe.
Kontrolsüz bir darbe. Karşılığı sarı kart olması gerekiyordu. Skriniar'ın da sarı kartı vardı. İkinci sarıdan kırmızı kart olması gerekiyordu Mustafa.
Evet, genellikle kartı çok çıkartan bir hakem gibi gözüküyordu son zamanlarda Yasin Kol ama bu maçta bazı hataları olduğunu siz de ifade ettiniz. Genel olarak neler söylersiniz hocam?
Şimdi Mustafa şöyle söyleyelim. Majör olarak yani her ne kadar siyah beyaz anlamında iki tane penaltı kararımız var. Birincisi doğru. İkincisi tamam tartışılabilir. Yorumu farklı olabilir. Yorumcuların yorumu farklı olabilir. Ona bir şey demiyorum ama benim yorumum ben orada da penaltı olmadığını düşünüyorum. İlki penaltı Beşiktaş'a verilen ama Fenerbahçe'ye verilen de penaltı olmadığını düşünüyorum. Yasin'e katılıyorum. Ancak şimdi Mustafa burada Yasin'in doğru verdiği kararlar da var. Bunlardan başlarsak yani kartlar var. Bazı doğru verdiği kartlar var. Skriniar'ın mesela kritik bir sarı kartı vardı. İlk devrenin sonunda kayarak geliyordu. Mesela ondan da bahsedelim biraz. Orada tam bir hız alıyor. Gergin bacak ama ayak tam tabana oturmuyor Mustafa. Sıyırıyor. Sıyırdığından dolayı orada verdiği sarı karta katılıyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Evet, Djiku'nun var mesela bir tane. Avantaj oynattı, sonra döndü Djiku'ya sarı kart verdi. O da doğru bir karar ama şimdi burada Yasin'in bizim aldığımız notlara göre yani 4 tane vermediği sarı kart var Mustafa. 4 tane vermediği sarı kart var. Mustafa Hekimoğlu'na bize göre verdiği yanlış bir sarı kart var. Hava topu mücadelesinde bir tane de Skriniar'a sarı kartı varken verilmeyen ikinci sarı kart var. Yani ikinci sarı karttan kırmızı kart var.
Galiba bu hesapta Mert'e de iki tane kart göstermiş olsa atılma olasılığı ortaya çıkıyor.
Tabii şimdi doğru. Birinci devre Mert'in Gedson'a yaptığıydı galiba. Evet. Mesela Gedson'a yaptığı net bir sarı kart var. Sonrasında da Paulista'ya yaptığı sarı kart var. Yani öyle düşünecek olursak Mert'in de iki sarı kart Mert'in görmesi gerekiyordu. Bir İsmail Yüksek, bir Hadziahmetovic, Mustafa Hekimoğlu'na gösterdiği yanlış. Skriniar'a ikinci sarı kart. Yani Yasin her ne kadar penaltı tespitlerinde yorumlarına katılıyoruz, doğru olduğunu söylüyorsak da 12. kuralda disiplin uygulamaları bugün Yasin'in kötü diyebiliriz. Herhangi bir standartı yoktu. Bir de Mustafa çok net. Ben 2 tane kesin gördüm. Hatta senle de onları konuştuk. Mert Müldür Rashica'da bir faul çaldı. Faul değildi. Bir de ikinci yarıda da yine kimdi? Gedson Fred mücadelesinde çok tehlikeli bir yerden bir serbest vuruş vermişti Fenerbahçe lehine. Yani orada da Gedson'un müdahalesinde herhangi bir faul yoktu diyelim. Başka herhangi bir Yasin'in yani 33 faul çaldı. Çaldı Yasin bugün, oynatmadı öyle söyleyeyim. Risk almadı. Ufak müdahalelerde de oyunun akışına bırakmadı. Tempo kazansın istemediği noktalar vardı. Oyunda da açıkçası çok fazla şey yoktu Mustafa. Yasin'i zorlayacak pozisyon. İki penaltı dışında pozisyon olmadı. İşte kartlar oldu. 33 faulle bitirdik. 20 Beşiktaş, 13 Fenerbahçe, 3 Fenerbahçe'ye sarı kart, 4 tane de sarı kart Beşiktaş'a göstermiş Yasin.
Şimdi atamalarla ilgili de konuşalım. Hocam zaten bu mesele uzun yıllardır konuşulan ve sonuca bağlanamayan bir mesele. Son zamanlarda da çok konuşuluyor. Siz neler söylersiniz atama sistemiyle ilgili ve son atamalarla ilgili?
Ya şimdi sene başında bir klasman oluşturuldu. Daha sonra havuz geldi Mustafa. 50 kişiydi. Bırakanlar oldu, koşamayanlar oldu, donduranlar oldu hakemliklerini ve biz 45 kişiyle yola devam ettik. İkinci yarı, ikinci devreyi 45 hakemle götürdük. Yani şöyle söyleyeyim sana.
VETAS'ın gelişindeki kriterler net, şeffaf, eşit, adil. Yani biz bunlardan bahsettik hep. Yani ne dediler? Veriler yüklendi sisteme ve biz o veriler ışığında bu hakem atamalarını yapıyoruz dediler. Şimdi geçen hafta yönetilen maçlardan sonra Ömer'le yaptığımız değerlendirmelerde, yorumlarda biliyorsun. Gaziantep, Fenerbahçe, Direnç Tonusluoğlu, Trabzon, Alanya, Ali Şansalan, Bodrum, Samsun'u değerlendirmek. Orada da Yasin Kol vardı. Yani her üç maçta da yapılan skandal hatalardan bahsettik Mustafa. Şimdi Direnç Tonusluoğlu'nun müsabakası olmamasını doğru karşılayabiliriz. Ali Şansalan'ı yine keza aynı. Ama burada Yasin'in bu müsabakada her ne kadar majör anlamdaki penaltı kararları doğru olmuş olsa da, sarı kart değerlendirmeleri yanlış olsa da bizim burada Yasin'in atamasına katılmadığımızı, atamanın kabul edilebilir bir atama olmadığına değinmek zorundayız. Yani Yasin'in özelinde Yasin'in yaptığı bir hata değil Mustafa. Yani Yasin'in burada bir suçu yok. Yasin'e sen atamayı yaparsın, Yasin maçına çıkar. Çıkmak zorunda. Ama burada biz eşitlikten, adaletten bahsediyorsak, Direnç Tonusluoğlu'na da maç vermiyorsan, Ali Şansalan'a da vermiyorsan bu hafta Yasin Kol'a da maç vermeyeceksin. Yani senin eğer hakem klasmanında 45 tane hakemin varsa bu müsabakayı yönetecek başka bir hakem bulacaksın ya da geçen hafta Bodrumspor, Samsunspor maçına Yasin Kol'u atamayacaksın Mustafa. Yani şimdi ben sana buradan örnekler verebilirim. Hakemlerin yaptığı örnekleri. Yani hakemlere yapılan dinlendirilme haftalarını mesela Buğra Taşkınsoy'dan bahsedebiliriz. 10. haftadan 31. haftaya kadar Süper Lig'de maç yönetmemiş. Emre Kargın'dan bahsedebiliriz. Alanya Başakşehir maçı 21. hafta. Halen daha Emre Kargın'ın Süper Lig'de maçı yok. Niye yok? Konyaspor Kayserispor müsabakasında Emre Kargın, o biliyorsun offside çizgisi olay olmuştu ve hala daha bir çözüme ulaşmadı Mustafa. Farklı farklı görüşler olmuştu. Emre Kargın o müsabakada avar hakemiydi. 13 haftadır Süper Lig'de maçı yok. Erdem Mertoğlu 21. hafta Karagümrük Çorum, 30. hafta Sakarya Malatya 9 hafta. Ayberk Demirbaş aynı şekilde 12 hafta TFF 1. Lig'de görev almadı. Hala almıyor. Raşit Yorgancılar 8 hafta ve bir yardımcı hakem arkadaşımız var. Murat Tuğberk Curbay. 21. hafta Kasımpaşa Hatay ve halen Süper Lig'de görevi yok. 13 hafta oldu. Curbay da Galatasaray Adana Demirspor maçı biliyorsun yarıda kalan müsabaka. Orada avar hakemiydi. Şimdi bu arkadaşlarımıza eğer bu kadar hafta maç vermiyorsak, eğer Yasin de skandal bir hata yapıyorsa, eğer herkes bekliyorsa Yasin de beklemeli. Yasin gidiyorsa o zaman diğer arkadaşlarla gidecek. Tekrar söylüyorum, Yasin'in özelinde bizim Yasin'le bir sıkıntısı yok bu işin. Bu işlerin atamayla sıkıntısı var Mustafa. Herkes için eşit, adil bir sistemin olması gerekiyor. Bizim bunları eleştirmememiz için.
Peki son sorum olsun hocam. Kupa finali yaklaşıyor. Türkiye Kupası finalinde hakem tahmininiz kimden yana olur?
Beklemediğim bir yerden sordum Mustafa. Şimdi biraz düşünelim, değerlendirelim hakemleri. Halil Umut Meler'in olma şansı var. Açıkçası oradan başlayalım. FIFA hakemlerinden başlayalım. MHK bu aralar FIFA hakemlerini pek değerlendirmiyor müsabakalarda. Ama biz FIFA'lardan başlayalım. Halil Umut Meler olabilir. Şimdi kupa finali dedik ama önce şey oynanacak.
Lig maçı.
Trabzon Galatasaray lig oynanacak. Mesela Halil Umut Meler Atilla Karaoğlan olabilir. Bunlar yani olası isimler. Arda'nın olacağını düşünmüyorum. Ben orada Ali Şansalan da olmaz. Geçen hafta çünkü Ali Alanya maçında yani kötü bir penaltı verdi. Yani Cihan'ın olma ihtimali olabilir mi? Cihan en son Fenerbahçe Galatasaray kupa yönetmişti. Galatasaray yenmişti. Yani Cihan Aydın'dan bahsedebiliriz. Çok fazla bir sürpriz alacağını zannetmiyorum. Yani sürpriz olacağını zannetmiyorum. Risk alacağını zannetmiyorum MHK'nin. Halil Umut, Atilla, Cihan Aydın ilk söyleyeceklerim arasında olur. Hani lig maçı biraz daha Fenerbahçe'nin puan kaybından dolayı biraz önem seviyesi her ne kadar düşmüş olsa da yani bu hafta Ozan Ergün galiba Galatasaray maçı yönetti. Olmaz. Yani bunlar arasında olacağını düşünüyorum ben Mustafa. Halil Umut Meler, abi yani yabancı hakemi ben kendi açımdan artık kafamdan sildim onu.
Yabancı hakem ihtimal dışı değil mi hocam?
Yani Slavko Vincic'le başlayıp biten bir süreç oldu o Mustafa.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Tamamladık.
Ben teşekkür ediyorum.